Minecraft'ı en hızlı şekilde bitirmek. Kulağa basit geliyor değil mi? Ama bu sadece odun kırmakla taş kazmakla bitmiyor. Gerçek bir speedrun'da her saniye savaş, her saniye karar, kumar. Özellikle de dünya rastgele oluşmuşken. Speedrun'ın en popüler kategorisi şu. Rastgele bir dünyada oyuna başla, end'e ulaş, ejderhayı kes, portaldan geç. Ne kadar hızlıysan o kadar iyisin. Ama işin özünde bu sadece hız değil. Sabır, stres yönetimi, refleks ve biraz da delilik gerektiriyor. Bir yıl önce kırılan 7 dakika 1 saniyelik dünya rekoru birçok speedrunner için bir dönüm noktasıydı. Öyle hızlı, öyle imkansız bir rekordu ki Minecraft speedrun camiası adeta pes etti. Kimse bu rekorun kırılabileceğine inanmıyordu. Ta ki geçtiğimiz haftaya kadar. Bir oyuncu rekoru kırmakla kalmadı. Oyunun en trajedik speedrunlarından birine imza attı. İçinizi parçalayacak ve ekrana bir süre öylece bakmanızı sağlayacak bir speedrun hikayesi. Ben Doğukan Adal ve iyi seyirler diliyorum. Aynen. Videoyu beğen. Hemen. Elim beğeniye gitmiyor gibi duruyor.
Elim beğeniye gitmiyor gibi duruyor.
Speedrunner o kadar manyaklaştı ki size bir şeyi anlatmaya çalışırken o kadar fazla şey kaçıracaksınız ki 10 saniye içerisinde 5 tane olay oluyor ve şu an ekranda zibilyon tane <laughs> ekran var. Ne olduğunu sorabilirsiniz. Artık speedrunlarda seedleri seçmek milyonda milyarlarca bir şansla bir olduğu için en azından speedrunnerların hızlı bir şekilde dünyaları eleyip kendilerine uygununu seçebilmesi için böyle bir olaya izin veriliyor diyelim. Detayına inmeyeceğim ama aha speedrun'ımız başladı bile. Hemen buradan uygun dünyayı seçiyor. Bir tane yıkık portalın yanında. İçerisinden de o kadar güzel şeyler çıkıyor ki. Servet 3 bir kılıç. Bunun ne kadar önemli olduğunu zaten anlayabilirsiniz. Burada bir tane sandıktan iki tane elmas çıkıyor. Zırh çıkıyor. Burada chunklarını düzenliyor kendine göre olaylar vesaire ama asıl olay bu değil. İzleyin. Pat. 13 tane obsidyen. O kadar iyi ki direkt portalı oluşturup Nether'a gidebilir. Ve yine etrafta bir kolaçan ediyor ne var ne yok. Yemeğini alıyor. Demir kazmasını alıyor. Her şey kusursuz. Çakmağı da var. Uğraşmayacak ama birazcık malzeme kazması lazım. Balta, altın en hızlı kazabileceği yöntem şu an. Boşluklar oluyormuş ya. <laughs> Nefeslenip benimle konuşacağım. Sanki at yarışı böyle bir futbol müsabakası sunuyorum da konuşuyorum yani. Elmas kılıç yapıldı, kürekler yapıldı. Her şey tadında. Tekne de yapılıyor ki yüksekten düşerken böyle kolaylık olsun. Ayrıca portalını da burada tamamlıyor. Malzemelerden biraz kısıyor ki sonradan hani obsidyen bulduğunda daha kolayına gelsin. Ve sadece şuna bakın. Burada durdurmasının sebebi o entity'lerin olayını bulabilmek. Bastion'larda piglinler her zaman sabit dururlar. Siz chunkları kısın, yükseltin, her zaman gözükürler. O yüzden de bir bastion bulabilmek istiyorsanız klasik tekniktir. F3'e basın, chunkları, FOV'unuzu kısın. Tam spesifik olarak nereye baktığınızda o entity sayıcı fazlaysa piglinler orada, yani Bastion da orada demek. Böylelikle hiç zaman kaybetmeden Bastion'ın yerini zaten buluyor. Sadece malzeme almaya devam ediyor.
Her şey çok şans ya. Hani şunu emin olun, siz belki bu seed'i alsanız 10 dakikada anca bitirirsiniz. Artık adamlar kafayı yemiş. Bunu defalarca deniyorlar. Ben bir kere speedrunlara merak saldığımda speedrunner'ları izliyordum. İzle izle adam 15 saattir yayındaydı. Ben uyudum, yemeğimi yedim, tekrar kalktım. Feinberg. Adam 26-27 saat boyunca kesintisiz speedrun yaptı. Böyle manyaklar yani. Siz bu adamların normal bir şekilde oyun oynayıp speedrun rekorunu kırdığını düşünüyorsanız, ki bence düşünmüyorsunuzdur. Yani sizinki de manyaklık olurdu. Bu adamların yaptığı da manyaklık. Bastion'a yürüme mesafesi falan, onları boş verin. Çok kolay. Adamlar Bastion'ın hangi köşesinden gireceğini, hangi Bastion'ın neresinden nasıl daha verim alacağını bildiği için bunları anlatmaya bile gerek yok. Bilmiyorum <laughs> artık ya. Şey gibi düşün, bunlar uzaylı. Bu altın blokları kırmak da zevkli yani. Piglinleri o şekilde düşür, kafanın üzerine bloğunu koy. Ondan sonra hepsi ağına geliyor. Direkt istediğin kadar para basıyorsun gibi bir şey. İstediğin her şeyi alıyorsun. 1.16.1 sürümünde oynuyorlar. Piglin Brute'lar yok ve böylelikle 1.16.1'de inci gelme olasılığı, istediğin eşyaların gelme olasılığı çok çok daha yüksek. Burada noktalı iki buruna benzer blokların altından da altın çıkıyor. Onların da yerini biliyor. Artık hani refleks düşünmüyor bile bunları. Tık tık yapıyor sadece, öyle düşünün artık. Şurada çok önemli güzel bir olay var. Bir tane pearl atıyor. Chunkları ikiye alıyor. Bu pearl'ün incinin havada kalmasını sağlıyor. Çünkü o chunk yüklenmiyor. Böylelikle işi bittiğinde chunk'ı arttırabilir ve istediği zaman o pearl'ün aşağı inmesini sağlayabilir. Teknik bu. O sırada kendi işlerini yapmaya devam ediyor. İşte üzerine çakıl koyuyor ki oradan bloklardan kalksın. Bütün eşyalar ona gelsin. Zaten deli gibi incisi var. Bak chunk'ı arttırdığı an pat, inci oraya düşüyor. Muazzam yani. Bir adım öncesini düşünüyor. İki adım öncesini düşünüyor ve ona göre her şeyini yapıyor. İncisi de bol zaten. İstediği gibi kullanıyor. Bunları aldı. 1.16.1'in güzel avantajlarından bir tanesi. Bu noktada Blaze'lerden bir şeyler alabilir mi? O Blaze Rod'ları alabilir mi? Endişesi var. Acaba bunun oranları tutacak mı RNG derken burada da elmas kılıçla birazcık vurup hemen ardından Servet 3 kılıçla vuruyor. Bu da direkt Blaze Rod'ların düşmesine sebep oluyor. Normalde %50 şans olsa bile, ki bana bir kere %50 şanslı bir şey 32 kere de gelmişti. O kadar düşük bir şans ki onun gelmemesi aslında. Ve bir şekilde gelmemişti. Servet 3 de bunu sıfıra indirdi. Burada da direkt dünyaya gidiyor. Bot tekniğiyle bir bot var. O botla göze attığında bot tam gözün spesifik pikseline bakarak onun koordinatını ayarlıyor. Stronghold burada şu şu koordinatta diye. %100 oranlar verebilir. Burada da %100 oran verdi. Sağ altta görüyorsunuz. Çok güzel bir oran. Bazen kesin gibi gözükse de kesinleşmiyor. Ama orada koordinatları verdi. Nether'da 278'e eksi 90'da eğer portalını yaparsan direkt Stronghold'un içinde oyunu bitireceğin o yerde doğacaksın diye.
Zaman kaybetmiyor. O da oraya Pearl'ünü atıyor, gidiyor. O sırada tabii ki ağlayan obsidyenlerden yaptığı, aldığı, onlardan trade'lerden gelen şeyler, takaslardan gelen şeyler. Yatağı biterse onları işte ışık taşıyla doldurup patlatsın diye. Bu da güzel. Garantiye almacalar. Tam olarak koordinata geliyor burada. O Nether koordinatı, botun ona verdiği şeyler. Bu arada bunların hepsi legal. Bot falan filan nasıl böyle izin veriliyor? Artık speedrunlar çok zor. Hani bunlarla rekor kırılmıyor, onu diyeyim. Burada da özellikle tekrardan aynı o entity tekniklerini yapıyor. Hatta pie chart'a bakıyor. Aşağıda bir tane o pasta dilimi var. Bu da silverfish'lerin spawnlarını görebilmek için ideal bir yol aslında. Böylelikle oraya git buraya git kapı teknikleri yok abi. Pastaya bakıyor. Nerede olduğunu görüyor. Burada da kendini öldürüyor ki canı, açlık barı tamamen yenilensin. Ve end'de. Dünya rekoru. End'e girişi dünya rekoru. Bundan daha aşağıda bu rastgele dünyalarda kimse giremedi bu kadar hızlı. Ve burada da özel bir teknik. Belirli bir rotasyonda, belirli bir yükseklikte bu şekilde çıktığında bunun hesaplamalarının detayına inmeyeceğim. Ejderha direkt sanki ortadaki yere geliyormuş gibi buraya geliyor. Ve siz de yataklarla, bu ağlayan obsidyenler, spawn anchor'larla patlatabiliyorsunuz onu. Süper, şahane bir speedrun.
Oh my god! Oh my god! Oh my god!
Şahane.
Oh my god! I think world record! Nein! Nein!
<laughs> Ne dediğini bilmiyorum.
I saw Enderman!
Almanca garip oluyor da.
I saw.
Ya şunu düşünün. Ne oldu? Enderman son saniyede ejderhanın portalı açıcı 2-3 saniyede geliyor ve onu öldürüyor. Yanlışlıkla milisaniye bakıyor ve Enderman o zamandan beri ona kurulu. Sadece gelmiyor. Belirli bir alan yok çünkü orada bir blokluk alanda duruyor diye. Aşağı indikten sonra da geliyor. Eğer bu kadar heyecan yapmayıp o portalı bekleseydi ve sonra Pearl atsaydı dünya rekoru ondaydı. Domine etmişti. Normalde 7 dakika 1 saniyenin rekoru kırıldığında 6 dakika 58 saniye falan olması bekleniyor. Yani çünkü o 3-4 saniye 10 saniye bu speedrunlarda aşırı fazla bir zaman ve 45 saniye gibi bir fazlalıkla aralıkla yendiğini düşünün. Domine etmiş olurdu. Bu speedrun zaten 7 dakika olduğundan beri insanların speedrun yapma hevesi tamamen kırıldı. Çok iyi speedrun yapanlar, çok yetenekli insanlar var ama onların bile hevesi kırıldı. Gidip de 6 dakika 10 15 saniye gibi bir şeyde oyunu bitirdiğinizi düşünün. Bütün Minecraft speedrun piyasasını domine etmiş oluyorsunuz o 45 saniyeyle, felaket iyi bir şey. Ve Enderman bütün speedrun'ınızı bok ediyor. Yanlışlıkla bakmışsınız. Ah, o heyecan yönetimi nereden bileceksiniz? Bir sürü şey var. Benim içim acıyor açıkçası.
Yani içimde bir burkukluk kaldı. O yüzden de böyle bir paylaşayım dedim adamın acısını. Videoyu aşağıya linkleyeceğim. Gidip de hani dert etme falan <laughs> ne yazılır ki bilmiyorum yani. Videoyu beğenin. Çok iyi speedrunmış diye yazın. Adam mutlu olsun en azından. Siz ne yapardınız yorumlara yazın diye yorum kasmak istemsem derdim de siz de olayı biliyorsunuz. 5 tane 6 tane farklı yorum yazın da algoritmaya destek olun benim için. Ve bu da yani elimden gelen bu. Algoritmaya böyle destek olabilirsiniz. Yani ne yapardınız desem duvar yumruklardınız çünkü çok basit bir şey. Dünya rekorunu bu kadar ucu ucuna kaçırmak gerçekten bok gibi bir durum. Neyse, izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Umarım eğlenmişsinizdir ki böylelikle aslında bir dert edinmiş oldunuz. Kira vermeden zihninizde yaşayacak bu saçma salak olay. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.